Abi bu da mı bölme?
Ha, burası komple bölme zaten. Pek kabarmamış.
Evet, kabartmış onu.
Ama yarım kalmış abi.
Yarım kalmış. Kabar, kabarma işi durmuş.
Ki orada kapalı yavru var. Burada kapalı yavru var. Ya belki o kapalı yavrular sökülünce ileride balı süzünce zaten başka bir yerlere taşınacağız. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Güzel.
Günlük var.
Heh. Başka bir yere taşınınca o peteğe ihtiyaç duyarsa kabartacak biraz daha, yavru atacak. Yoksa da ne yapacak? Bu şekilde alacaksın. Az daha kabartırsa ya da depoya alacaksın, koyacaksın, seneye lazım.
Az daha kabarsın ya. Evet. <clears throat> Hmm. Şunu var ya, az bir şey daha kabarttım. Çok güzel yavruluk olacak arkadaşlar. Çok güzel yavru atar.
Bunu dışarı girmişiz, onu içeri girmişiz. Tamam, bunda bal var zaten. Yavrular çıkınca onu süzeriz, araya gireriz.
Evet, bazen hani biz de taş koyuyoruz.
Yani hani bazıları diyor ki ya bunu madem kabartmıyorsa burada arı yok.
Heh.
Sen arıyı bölüyorsun diyor ya.
Aha.
Şu anda öyle bir durumda değil. Ben zaten buraya yavru atmasını istemiyorum şu anda şunu.
Evet.
Bunu bir hafta sonra alacağım. Yavrular çıkacak ya. Bunu süzeceğim. Buraya bir yere gireceğiz. Bunu da al, çekip alacağız.
Evet.
Eğer örmüyorsa, örmediyse.
Evet. Tabii güzel.
Heh.
İnsanların, arkadaşların akıllarına böyle bir şeyler gelebilir soru. İyi oldu. Cevapladık.
Yani bir şeyi hani her zaman aynı yapmıyoruz yani. Duruma göre.
Evet arkadaşlar, yani bir video izlediğiniz zaman e, hep aynısı değil.
Her zaman aynısı değil yani. Bal.
Değişiyor duruma göre. Bakın biz ballı çıtayı ne yapıyoruz? Balı çoksa, süs sağılacaksa en son atıyoruz ki yavrusu çıksın, sağalım.
Buraya da bal atmış.
Hı hı. Evet, böyle bal görürseniz bak iki oldu. Hemen üçe bakacaksın, dörde bakacaksın. Günlüğü görmen lazım.
Yani görmemiz lazım.
Evet, var mı ortak günlük?
Ee, bunun bir sıkıntılıydı. Buna bir ana verdiydik ama ne yaptı anayı bilmiyorum. Yanlışlıkla bunun anasını biz öldürdük herhalde. Bu biraz çiftleşti geldiydi.
Devam edelim. Belki öbür, öbür tarafa atmış olabilir.
Ee, buna çiftleşmiş ana verdik herhalde biz. Belki öldürmüş de olabilir, bilmiyorum.
Yok mu günlük?
Günlük yok. Geçen hafta verdiğim için belki çiftleşmemiş olabilir. Öbür haftaya bakacağız. Yine yoksa yüzük. Şey, e, günlük yine yoksa yedek analarımız var abi.
Hemen onlara bir tanesini vereceğiz.
Ondan geleceğiz, buna hemen vereceğiz.
Evet, boşuna bölmelerimizi yapmıyoruz arkadaşlar.
Tabi o zamana kadar erkeğe gidebilir.
Yok değil mi günlük hala? Tamam. Bunu biraz daha bekleyeceğiz.
Dursun. İki ötesi sonra bakalım. Çünkü anayı yeni verdik. Çiftlememiş anayı da. Kesmiş de olabilir. Bilmiyorum. Bir şey gözükmüyor ama.
Bana doğru çek. Heh.
Bu erkeğe gidikti. Bakalım ne oldu. Dönmüş mü? Dönmemiş mi? Normali.
Evet, İbrahim benden daha iyi hatırlıyor arkadaşlar kovanları. Ben fazla aklımda tutamıyorum.
Yavaş yavaş.
Yani ben unutuyorum genelde.
Erkekleri görüyorsun değil mi?
Oo, of, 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 evet.
Çıkmışlar bile. Çok geç kalmış bu.
Erkeklere bak.
O kadar çok erkek var.
Evet. Erkekler canlı canlı çıkmış, gördün mü?
Hmm. Komple erkek, hatta şurada yüzük var bak, şey yani iyice şey olmuş. Kovanı kaybetmişiz.
Gitmiş o.
Yani bunu da anarı bile görseniz arkadaşlar sıkın kafasına gitsin. Çünkü işe yaramaz. Eğer tabii siz vermediyseniz. Kendi kendine çıktıysa sıkıntı.
Yine değil de ana vermiş olabiliriz.
İşte yani ana verilmişse tamam mı? Kovanda böyle bir şey ana verdiyseniz
Şimdi biraz bal var.
farklı.
Bu balı bu erkek arılar ne yapar?
Yiyecek.
Yiyecek, bitirecek. Onun için bu erkek arıları ne yapacağız? Çırpacağız yere, dağılıp yiyecek.
Vallahi kıpkırmızı akıyor ha.
Zaten çoğu da e, erkek arıyı kattırmaz bile. Her zaman erkek arıyı kabul etmez yani.
Öldürürler mi abi?
Tabii ki bal. Tabii ki şunu değil. O da önemli değil. Ya bunu geri alacağız. Bu da çıkmaz.
Evet bakın hemen çırpılacak. Ne yapıyoruz? Arkaya aldık. Burayı boşalttık. İçinde arkadaşlar erkek çok ama yine de arı da var. Tarlacılar var. Onlar şunlara gireceklerdir. Erkekler de girecek ama işte çoğunu almazlar erkeklerin.
Kabartalım burada. Şöyle. Güzel kapalı.
Kapalı yavru var.
Günleri gördük.
Tamam, günlüğü de gördük, iyi.
Şey yanından şurayı kes diyecektim de.
Dursun abi.
Ben yiyeceğim ya şunu.
Ha yiyeceksen tamam.
Ha, şuradan bir kesebilir misin alttan?
Çörek otu balı abi.
Al. Yusuf sen çek. Ben şimdi bal yiyeceğim çünkü. Al. Sen devam et çekmeye.
Evet.
Sen de böyle bir balı hemen şey yap.
Üstad bal yerken
Evet.
İbrahim abi son derece profesyonel arkadaşlar.
Estağfurullah.
Gördüğünüz gibi takır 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 bakarak geçiyor.
Burada da küçük bölmelerimiz var. Bakalım ne yapmış. Şöyle.
Bu küçük bölmeyi niye yaptık abi?
Aa, bunlar yedek ana.
Yedek analarımız bunda.
Evet, burada da var. Arkada da var bir çıta. Erkek yumurta var. Günlük yumurta yapacağız. Normal yumurtalar var. Günlükler var. Küçük kovan olduğu için ana görünme ihtimalimiz daha büyük. Ama bu da normalde önce erkeğe gitmiş. Daha sonra dönmüş.
Evet.
Normale dönmüş herhalde. Yani önce bölmüşüzdür belki bunu.
Evet.
Daha sonra bak ana burada gördün mü?
Ee...
Şu anda bu normale döndü artık.
<clears throat> Maşallah. Boyu falan güzel.
Ne yapabiliriz bunları? Biraz erkeği azaltabiliriz gerekirse. Böyle. Keserseniz. Şöyle kendisi zaten bozup bozup atacak. Buna biz biraz arı desteği verelim. Anayı gördün değil mi?
Evet abi. Orada.
Normal çiftleşik bir ana.
Ananın çiftleştiğini nasıl anlıyoruz abi?
Hareket, hareketleri yavaşlıyor ve uzuyor abi, büyüyor.
Ağırlığından mı? Hareketleri yavaş uzuyor.
Şuna bakalım şimdi. Bunun önüne biraz arı silkeleyeceğiz, biraz destek vereceğiz.
Evet.
Şunlar zaten az bölmüşüz. Bakalım bunu. Bunun da arısı az.
Ver.
Evet Ayhan Bey.
Balı yedim geldim.
Bak bu kadarcık var.
İşte ana da orada galiba.
Anamızı da gördünüz orada.
Ben gördüm kıçını. <laughs> Ta buradan ananın kıçını gördüm.
Evet, yukarıda geziyormuş adam.
Bak. Çiftleşmiş gelmiş, kapatmış
Hmm.
Maşallah.
yavrusunu. Ne yapacağız? İşte anası olanı buradan vereceğiz.
Güzel bir ana.
İyi.
Bak daha yüzüğü bile duruyor çıktığı yer.
Evet, güzel çiftleşmiş.
Buna azıcık arı, azıcık arı desteği vereceğiz tabii bunu ama azıcık arı desteği vereceğiz.
Yumurta var mı? Tamam, iyi.
Bu biraz daha yoluna devam etsin.
İyice bir otursun.
Şimdi onlara öbür haftaya baktık tamamen artık anası olmadığını anladığımız zaman şey yapacağız. Bunları ona vereceğiz. Bunlar onlara göre biraz daha kuvvetli.
Yeter ortak. Fazla duman vermene gerek yok. Bu genelde sakin oluyor bunlar. Ara az olunca böyle fazla bir saldırganlığı olmuyor.
Oo. Bak. Karakovan peteği abi.
Evet.
Kendisi ördü. Alak sarkıtmış. Biz de bunu yapıştırıverdik.
Bir daha çevir şöyle.
İhtiyaç duyduğu için böyle küçük.
Ana aşağıda abi.
Evet.
Ha, anayı gördün ha?
Evet.
İşte. Evet, Yusuf bayağı ilerledi ya.
Bak oraya da balını yapmış.
Beş yazmış da bal koyuyor. Yusuf'la arıya bakınca bazen ben su içmeye giden bir bakıyorum Yusuf diğer kovanı açmış hemen.
Evet.
Bakıma başlamış, kendine güveniyor yani ha. <laughs> Güzel.
Ya öğreniyoruz ya yavaş yavaş.
Kapalıyı görüyorsun değil mi abi?
Evet.
Öğrendikçe.
İşte bu arıyı, bu ana arıyı arkadaşlar artık kullanabilirsiniz.
Diğeri de aynı.
Gördüğünüz gibi çok güzel kapalısı var. Hazır.
Bu yıl pek zamanımız olmadı. Bu kovanlara dolduramadık. Daha kovanlardan bayağı bir var bizde. Pardon, şu tarafa bakacağız. Geç kaldık yani.
Evet, iş güç arkadaşlar bazen böyle oluyor.
Küçük kovanların amacı ana ara bekletmek mi abi?
Evet abi.
Burada ana üretiyoruz ya.
Güze kadar beklesin abi. Bak bu da böyle. Bak arada şey yok, teli yok. Kendisi kabartmış buradan sarkıtınca biz de bunu yapıştırıvermişiz.
Yavrusu da güzel.
Evet.
Bunun anasını kullanabiliriz. Bunun giriş deliği arkadaşlar burada. Bu tarafınki. Bu tarafınki de öbür tarafta. Şurada, arkada yani. Kendine doğru çek.
Kapat.
Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi de burada.
Abi dumanı getir.
Evet, bu e, erkeği çoktu arkadaşlar bunun. Biraz önceki. Bakın hepsi ikiliyoruz.
Al abi. Al abi. Al abi.
Yani hiçbir şeye gerek yok böyle. Çünkü tabii içinde erkek çok.
Kovanı dağıttık yani abi. Dağılıp gidiyorlar. Hmm.
Çünkü dolu erkek var. Gidelim abi.
Evet, tarlacılar da bunlara girecek. Bakın hemen zaten geldiler. Abi şey yapalım, onu bir temizleyelim, şunları koyalım içine. Ya da öyle mi?
Abi başkasına koyacağız onu. Evet.
Duman ver.
Abi uzaklaşalım biraz. Saldırır bu arı.
Şey, ona ona.
Evet, saldırıyor.
Evet bak. Şu anda her kovanın önünde arı var.